Milletvekilliği çalışmasını yapan, milletvekilliği çalışmasını yapan bir bakan şu anda bir ilçemizde bugün kendisini protesto eden ve hak, hukuk, adalet diyen, ona karşı olan kişilere siz P K K ile yan yanasınız, omuz omuzasınız diye mikrofondan kendisi anons ediyor. Ondan sonra da oh oh yapıyor. Ya bunlar şarlatan. Bunlar vallahi şarlatan. Bunlar şarlatan. Bunlar kötü insan. Bak kötü insan. Allah bunların ahlaksızlığından bu milleti korusun. Bunların davranış bozukluklarından bu milleti korusun. Bunlara evlatlarınızı, çocuklarınızı sakın muhatap etmeyin. Bunları dinlemesinler. Bunlar insanları kötü yola sokarlar. Bunlar insanlarımızı birbirine düşürürler. Bunlar ne istiyor biliyor musunuz? Şu evde oturan o evdekiyle konuşmasın. Birbirine selam vermesin. Bu apartmana o apartmana bakmasın. Bakın en çok neye üzülüyorum biliyor musunuz? Pazara giriyoruz. Sesi selam veriyoruz herkese. Bir kısım insanların başı öne eğik. Sanki böyle çok az insan rastlıyorum ama sanki bir düşman gelmiş. Yahu kardeşim, ya niye böyle oluyor biliyor musun? O işte onları dinleye dinleye kalplerini buz kaplıyor, buz. Kalplerini buz kaplıyor. Tam da ben bu konuyu anlatırken işte o gençlerin söylediği ses var ya, birleşe birleşe kazanacağız. Sevgili gençler, birbirinizi sevin, birbirinize saygı duyun. Fikirlerinizi dinlemekten sakın kaçmayın. Birbirinizi anlamaya çalışın. Sizin ön yargınız yok, pırlanta gibi kalbiniz var ve çok zekisiniz. Sevgili gençler, güzel kızlar, yakışıklı delikanlılar, bu milletin geleceği sizlersiniz. Bunlara aldanmayın. Bu seçim sizin seçiminiz. Bu seçim gençlerin geleceğinin seçimi. Bunlar milleti birbirine düşürmek istiyorlar. Siz inadına birbirinize sarılın. İnadına birbirinizle kucaklaşın. Birbirinizi anlayın. Bakın bu memlekette her etnik kökenden insan var. Her inançtan insan var. Benim kalbim bana diyor ki, sevgili benim kalbim, yüreğim, bak Ekrem diyor, bir kişiyi bile ayırt edersen, bir kişiyi bile geride bırakırsan sen başarısız olursun. Herkese eşit tut. Herkese eşit tut. Herkesi. Ben bana oy vermeyene daha itinalı davranırım. Kalbini kazanmak için. Sevgili kardeşim, kesinlikle vergilerin saraya değil S M hastalarına, evlatlarına harcanması konusuna katılıyorum.
Bu sadece S M A hastaları değil, başka hastalıklar da var ve çok pahalı. Bu çocuklarımızın, bu insanlarımızın çaresizliği beni üzüyor. Bu konu hem Cumhurbaşkanı adayımızın hem de bizim konumuz. Bunu mutlaka çözüme kavuşturacağız. Seni güzel kalbinden dolayı tebrik ediyorum. Şimdi bakın, ben Bayrampaşa'da birçok hizmetimizi anlatabilirim. Bakın bu meydanı ve cami inşaatını hızlıca bitireceğiz. Birçok inşaatımızı anlatabiliriz. Mesela Bayrampaşa otogarını çok güzel dönüştürdük. Orası artık insanlarımızın kütüphanesine, sahnesine gittiği bir yer haline geldi. Temizledik o pisliği. Bu ne biliyor musunuz? Yılların birikmiş pisliğinin temizlendiği zaman ne hale geldiğinin göstergesi. Onun için temizleyeceğimiz, sahip çıkacağımız çok şey var. Sadece İstanbul'da değil, memleketin her köşesinde temizleyeceğimiz, sahip çıkacağımız çok özel, önemli işlerimiz var. Biz bu seçimde sadece bir cumhurbaşkanı seçmiyoruz. Biz bu seçimde başımıza bela olan, başımıza bela olan, bizi birbirimize düşüren, ekonomimizi yerle bir eden, adaletimizi perişan eden, yargı sistemimizi yok eden, liyakati ortadan kaldıran, herkesi umutsuz hale düşüren, gençlerin geleceğe dair ümitlerini yerle bir eden bir düzeni, bir sistemi çöpe atma seçimi. Çöpe atacağız onu. Ve hep beraber bu memleketi, bu canım devletimizi tekrar kurallar ve kurumlar devleti haline getireceğiz. Bu memleketin başına gelen belalar, her konuyu bir kişi bilir. O tek kişilik yönetimin sonucudur. O bakımdan o tek kişilik yönetimi de, bu yönetimi başımıza getirenleri de tıpış tıpış evlerine yollayacağız. Tıpış tıpış evlerine yollayacağız. Evet, o çiçekten günler çok yakın. Çok yakın. Ne yapacağız? İnşallah yirmi sekiz Mayıs'tan hemen sonra seçim bitecek ve biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu Atatürk'ün evi Çankaya'ya yollayacağız. Sevgili hemşerilerim, onun için bu sistem çöpe gidecek, yüzü millete dönük, milletin evlatlarını önemseyen, onun sözlerini, onun duygularını, onun birikimlerini alan güçlendirilmiş bir sistemle Türkiye'yi demokratik bir düzene taşıyacağız. Bu seçim onun seçimi. Bu seçim aslında iyileşme seçimi, bir değişim seçimi. Onun için sevgili hemşerilerim, her şeyden çok, bakın özellikle gençler bu seçimi her şeyden çok önem vererek Önümüzdeki üç gün lütfen eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla konuşun. İkna edebilirsiniz. İkna ederken kimseyle tartışmayın. Kötü söz söyleyeni dinlemeyin, oradan uzaklaşın. Sizinle kavga etmek isteyenler olabilir, kumpas kurmak isteyenler olabilir, umursamayın. Siz, sizi dinleyen varsa onu anlatın. Bu sürecin ne kadar değerli olduğunu lütfen anlatın ve ikna edin. Şimdi bu pazara hazır mıyız? Bu pazara hazır mıyız? Bu pazara görev paylaşımı yapalım mı? Biz o gün ve o günün gecesine kadar çok çalışacağız. Sistemi kontrol edeceğiz ve sisteme sahip çıkmak için elimizden geleni yapacağız. Ama bir, o güne kadar çok çalışıyoruz. İki, pazar günü siz sandıklarda görev alıyorsunuz. Ama partinin görevlileri, ama müşahitler olarak görev alıyor. Sandıklardaki her oyun, her oyun mutlaka ve mutlaka adaletli bir şekilde sandık tutanağına dönüşmesini sağlıyor ve ıslak imzalı tutanağın bir nüshasını alıyoruz. Doğru mu? Buna hazır mıyız? Söz mü? Güzel. Bir şey daha istiyorum seçim günü. Elimize o canım Türk bayraklarını alın. Kalbinize ve yüzünüze bir gülümseme ve o güzel duygularınızla bayraklarınızı coşkulu sallayarak o günü bir demokrasi bayramına dönüştürmeye hazır mıyız? Çok güzel. Sevgili dostlarım, bu seçim dürüstlüğün kazandığı, iyiliğin kazandığı, mertliğin kazandığı bir seçim olsun. Bu seçim yalanın, kumpasın, şantajın ve iftiranın kaybettiği bir seçim olsun. Sosyal demokrasinin, birbirine saygının kazandığı bir seçim olsun istiyoruz. Başkalaştıran, düşmanlaştıran bir seçimin kaybettiği bir seçim olsun. Hep birlikte bunu başarabiliriz. Size çok inanıyorum. Bayrampaşa beni bu güzel manzarayla, bu Türkiye'min manzarasıyla, bu milletimizin o güzel manzarasıyla inanılmaz keyiflendirdi. Hepinizi kucaklıyorum. Hepinizi öpüyorum. Evlerinize, dostlarınıza, arkadaşlarınıza selamlar iletiyorum. İyi ki varsınız. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.